Bugün Karcher SC4 ve Kiwi KSC-4211 buharlı temizleyicileri detaylı bir şekilde karşılaştıracağız. Karcher SC4 yüksek fiyatı ve geniş fonksiyonlarıyla dikkat çekerken, Kiwi KSC-4211 daha uygun fiyatlı ve kompakt bir seçenek sunuyor. Peki bu makinelerden hangisi sizin ihtiyacınızı daha iyi karşılar? Gelin detaylara bakalım. Karcher SC4, teknik özellikler ve kullanım deneyimleri, Isınma süresi ve hazırlık. Karcher SC4 yaklaşık 4 dakika içinde buhara hazır hale geliyor. Kullanıcılar hızlı hazırlık süresini ve güçlü buhar basıncını oldukça beğeniyor. Su tankı kapasitesi, 1.3 litrelik su tankı kapasitesi sayesinde uzun süre kesintisiz temizlik yapabiliyor. Bu da büyük yüzeyler için ideal. Temizlik performansı, Karcher SC4, özellikle mutfak yağları, banyo derz aralıkları ve halı gibi zorlu yüzeylerde etkili bulunuyor. Kullanıcılar buharlı temizleyicinin kirleri kolayca çıkardığını, kimyasal kullanmaya gerek kalmadığını belirtiyor. Ekstra aparatlar, cihazın zengin aparat seçenekleri sayesinde farklı yüzeylerde kullanımı kolaylaşıyor. Örneğin, zemin aparatı geniş alanları hızlıca temizlerken, dar başlıklar pencere kenarları ve köşeler için ideal. Olumsuz yönler, bazı kullanıcılar cihazın biraz ağır ve hantal olmasından şikayetçi. Ayrıca fiyatı yüksek olduğu için bütçe dostu bir seçenek arayanlar için dezavantajlı olabilir. Kiwi KSC-4211, teknik özellikler ve kullanım deneyimleri. Isınma süresi. Kiwi KSC-4211, yaklaşık 5 dakika içinde kullanıma hazır hale geliyor. Isınma süresi biraz uzun olsa da günlük temizlik için yeterli bulunuyor. Su tankı kapasitesi, 350 milim su kapasitesiyle daha küçük alanlar için uygun. Küçük hacmi nedeniyle büyük alanlarda sık sık su doldurmak gerekebilir. Temizlik performansı, Kiwi KSC-4211, günlük temizlik işlerinde pratik bir yardımcı. Mutfak ve banyodaki hafif kirler için etkili olsa da zorlu lekelerde Karcher SC4 kadar güçlü değil. Kullanım kolaylığı, hafif ve kompakt yapısı sayesinde taşınması ve saklanması çok kolay. Küçük apartman dairelerinde veya sınırlı depolama alanlarında büyük bir avantaj. Olumsuz yönler, bazı kullanıcılar cihazın buhar gücünün zamanla azaldığını ve daha dayanıklı bir cihaz beklentisi içinde olduklarını belirtiyor. Kullanıcı deneyimlerinden öne çıkanlar, Karcher SC4, uzun süreli temizlik için uygun olan bu cihaz, kullanıcıların özellikle ağır temizlik görevlerinde vazgeçilmezi. Ancak ağırlığı ve fiyatı bazı kullanıcılar için dezavantaj. Kiwi KSC-4211, günlük temizlik ve küçük alanlar için oldukça pratik. Ancak büyük yüzeylerde sık sık su doldurmak gerektiği için bazı kullanıcılar performans açısından yetersiz bulabiliyor.
Fiyat ve değer karşılaştırması. Karcher SC4 yüksek fiyatına rağmen fonksiyonel ve dayanıklı bir cihaz. Büyük evler, derin temizlik ihtiyaçları olanlar için ideal. Kiwi KSC-4211 uygun fiyatı sayesinde küçük evler ve hafif temizlik ihtiyaçları için ekonomik bir çözüm sunuyor. Ancak uzun vadeli kullanımda dayanıklılık konusunda soru işaretleri mevcut. Hangi model sizin için daha uygun? Eğer büyük yüzeyleri sık sık temizlemek istiyorsanız ve bütçeniz genişse, Karcher SC4 mükemmel bir seçim. Zorlu kirlerle başa çıkabilen bu cihaz, uzun yıllar kullanılabilecek dayanıklılığa sahip. Ancak daha uygun fiyatlı ve kompakt bir seçenek arıyorsanız, Kiwi KSC-4211 günlük temizlik ihtiyaçlarınızı karşılayabilir. Küçük ve taşınabilir yapısı özellikle dar alanlar için büyük avantaj sağlıyor. Peki siz bu iki modelden hangisini tercih ederdiniz? Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz.